Eylemler eğer üniversite dışına çıkarsa üniversite dışında herkes var. Yani işte dün mesela yirmi yedi e, Ebu Hanzala Kod, Kod adlı e, IŞİD e, şeyi vaizinin e, destekçileri de sokakta dolaşıyor. Yani P K K'nın yandaşı da sokakta dolaşıyor. Yani sokağa taşındığı zaman orada siz onlardan kendinizi ayrıştırmak için ekstra önlemler ortaya koymanız lazım. Ne, ne bileyim, en basiti e, Türk bayrağı taşımanız lazım. Türk bayrağı taşıdığınız zaman oradaki çizgi zaten e, bu kesimlerden ayrışır. Fakat e, hükümetin e, bizim yanlış bulduğumuz ve herkesin de e, pek çok kesiminde yanlış olarak gördüğü ve buna karşı mücadelenin de meşru olarak görüldüğü bu tip e, kitlesel tepkilere bu gruplar her zaman e, bu şekilde yükleneceklerdir. Ve bu eylemleri onlardan sıyırmanın yolu dediğimiz gibi siyasi çizgi bir, iki yöntem olarak da e, polisle devletle karşı karşıya gelmeyecek e, üniversitenin meşru sınırları içerisinde, yani üniversite öğrencilerinin girebildiği e, üniversite kampüsü içerisinde e, bu direnişi sürdürmek. E, doğrusu budur. Bu şekilde e, o gruplardan ayrıştırmak mümkün olur.